Kotex Kadının Eserini sunar.
Yine ilham veren iki harika kadınla birlikteyim. Efendim ilkini hemen takdim etmek istiyorum size. Ekranların deneyimli, başarılı sunucusu, iki evladın annesi, üç kitabın efendim yazarı <laughs> sevgili Özge Uzun. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Çok güzel seninle ve burada ekip arkadaşlarınla birlikte olmak.
Ve efendim yine pek çok kadına ilham olacak bir isim. Soma Kadın Kooperatifi Kurucu Başkanı sevgili Sinem Say. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu yola Soma'daki kadınlara umut olmak adına çıktık. Yani beni bu yola iten sebep buydu aslında. Yani nasıl destek olabilirim, nasıl ilham olabilirim diye.
Siz acı yaşamadınız ama başka insanların acılarını içinizde yaşadınız ve böyle bir yola çıktınız.
Evet, evet. Aynen.
Sadece bir günde istifa ettiniz ve böyle bir işe giriştiniz.
Elmalarla armutları birbirine karıştırmam ben hayatımda. Bu işim için de böyle oldu ve bence bu disiplinim buna çok yansıdı. Dedim ki Özge, senin kendini bırakmak gibi şu anda bir lüksün yok.
Yani siz bir şeyleri başarmazsanız kesinlikle destek yok yani. Kadın ayakta duracak, oradan kiram ödensin, işte belediye bana yer versin falan. Yok öyle bir dünya.
O dönem çok üzüldüm. Yani böyle şey yapıyorsun ama ben o değilim ki falan. Yani sürekli böyle kendini anlatma ihtiyacı hissediyorsun. Şu anda konuşun tabii ki güzelim falan <laughs> noktasındasın. Hani o şey özgüven ve büyümüşlük geldikten sonra aslında.
Aslında yıllar geçtikçe o hatalara, belki hata dediğimiz şeylere iyi ki der hale geliyoruz.
Tabii.
Kotex Kadının Eserini sundu.